Refah toplumu davasıdır. Bu davada kurşunlara hedef oldunuz. Bu davada linç girişimine hedef oldunuz. Bu davada kumpasların hedefi oldunuz. Vakit namuslular için cesaret vaktidir. Vakit namussuzlar için hesap vaktidir. Türkiye, Türkiye cesaretiyle, Cumhuriyet aşkıyla, özgürlük ve demokrasi sevdasıyla, temiz toplum, demokratik devlet, güçlü Türkiye için ikinci yüzyıla çağrı davasına hazırdır. Buyurun, söz savunmanın.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Aslında ben halk adına konuşuyorum. Dolayısıyla söz halkın desem daha da mutlu olacağım. Çünkü seksen dört milyon insanın derdi var. Yani bir avuç kişi dertsiz ama seksen dört milyonun derdi var. Herkes perişan vaziyette. Ben onların sözcülüğünü yapıyorum. Onların dertlerini dile getiriyorum. Ama dertlerini dile getiriyorum. Çözümsüz eleştiri doğru değildir. Çözümü de getireceksiniz. Çözümü de söyleyeceksiniz. Çözümünüze haklı olduğunuzu da görüyorsunuz da destek veriyor. Dolayısıyla olaya böyle bakıyor.